Onlar da oynamıyor ki, baksana şunların tipine. Burada bekliyorlar kapıda.
Bekleyin oğlum, bekleyin. 2 kişiyi öldüm amına koyayım. 5 kişilik parti 2 kişi ölüyor. Tormentli orası.
Ya dur bir SC'de ben basayım.
Tut şu anasını avradını siktiğimin oğlunu.
Şey olmasın.
Anasını siktiğimin oğlu. <laughs> Oo, duyayım ondan. Bak şimdi bak bak. Doyayım ondan. Şöyle buraya bakayım sen. Amına koduğum linkuyusu. He? Kuyu kuyu muyu anlamam ha. Aa geldi, kocası geldi bu sefer. Gel buraya. Gel buraya ırzını sikti. Abi Mr. Teaching kim bastı? Hangi götünü siktiğim bastı? Tut abulara, abulara vur.
Kanka orada durmayın durmayın.
Niye?
Albatos size dönecek şimdi. Öleceksiniz.
Yok bize bak şimdi dur dur buraya gel. Gel abi duvar dibine. Gel Ahmoş. Can gel gel gel, sıkıntı yok gel. Gel kesemez de gel. Ah. Bekle. Yürü bakayım abi buraya. Arkandan okçu çıktığı gibi hazır. Vur. Devirim Alice.
Selam kızlar.
Baby show me, come me, come me, come me. Ami yandı kes. Ha kafamda lan, ha buraya gel, ha buraya gel, ha buraya gel, ha buraya dur, ha burada.
Vurulmuyor oğlum adama.
Ha buraya gel, ha burada dur, vuruyorum bak, burada vuruyorum. Amı sikildi. <laughs> Aa, mage vurdu, sikeyim mage.
Mage vurabiliyor buraya.
Yok, içeriye vuramıyor.
Amına koyayım.
Köşeyi vuramıyor da dışarıyı vuruyor. Ama yanım, mahma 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 yat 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 yat.
Şuradan bir çıkın da şu adamlara vurun, geri girin amına koyayım. Orada ne bekliyorsunuz 5 saat?
Gel. Hadi gel. Of.
Mehmet bir hel at lan.
Of. Kendime de atamıyorum amına koyayım. Aa, öldüremedi beni salak.
<laughs> Bizim halimize bak, bizim halimize böyle.
<laughs> Bak ha. Yok, geliyorum size doğru, bir minör tut lan.
Tundan çocuğu.
Oğlum tutsanız amına koyayım. Bak nasıl çıldırmış, bak bak. Dur dur. Evin yatağından aldım onu diyeceğim ha.
Seni sikerim cana ha.
Bak bak şimdi dur dur. <laughs> Çıldırsın bir çıldırsın dur.
Yapma öyle şeyler Memo, öyle şeyler deme amına koyayım ya.
Dur dur. Aldım altıma. Altıma. Aa! Aa! Amına koduğumun oğlu. <laughs> Gel geri bak vuracak, gel geri. Altıma aldım onu dedim ha. Yazamayım.
Afrodit tut hazır. Vur. Abu baba baba baba. Liko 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 tut tut süperi var. Vur vur Liko'ya vur Liko'ya Liko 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 Torlu. Mage vurdu bize. Ananı sikeyim Mage senin. Ölmeyin lan pot bas pot bas pot bas.
Ölmedim ki.
Aa, sikeyim ölüsün ya. Ben koşamadım amına koyayım.
Ahmet gördün mü ezikler nasıl öldü?
Tamam size 10k alırsam siksinler beni o saat.
Nasıl almayacaksın amına koyayım? Toplu 10k alırken. Bizi ayıracaksın mı amına koyayım?
Yo tek alacağım. Tek alacağım. Tek alacağım kendime.
Bu çocukların ne suçu var?
Konuşmayacaktın o zaman. Gel buraya hazır torlu. Oyna buradan.
Ölseydim daha iyiydi amına koyayım.
Tut şunu tut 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 tut. Amına koydum. <laughs> Zing zing zing. Şunu kes. Kes şunu. Mage topluyor. Çık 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 çık. Mage topluyor. Afrodit kes. Afrodit kes. Kes. Afrodit kes. Mage kala aldı kafana. Çık geri.
Hey!
Yarra yediniz oğlum. <laughs> Gördün mü? Almadım. <laughs>
Alamadın ki. Kendin de öldün amına koyayım.
Yo almak istemedim. Vallahi almadım. Bilerek alırdım ben orada 5 tane pot bastım amına.
Siktir lan.
Aa gösteririm sana bak. Tut Linko'yu hazır. Vur. Vur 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 vur. Vur diye benim alisti vur. Onlar sablı rahat ol. Haha tut Velio, Violet, Violet tut, Violet tut. Violet, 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 Violet. Kürden sonra Malisli. Vur. Vur sikilsin anası. Vur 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 vur. Bir anda içindeki BP hazır. Dön. DBS var. Aldım onu. Ahmet bir M20 atsan adama. Mage vurdu öldük.
Yok.
Burak niye M2 atmıyorsun ama?
Nasıl kanka? <clears throat> M2 atmıyor muyum? İyice içimize girmesi lazım.
Hı?
Bir de asas olması lazım.
Vay amına koyayım.
<laughs> Belli baş şartları var kanka.
Allah Allah.
Violetta'yı hazır. Vur. Vur diye benim Malisli vur. Bir anda karısını hazır. Şimdi. Vur. Ne oldu koçum? Bir anda Violet hazır. Şimdi vur. Vur Violet.
Arkan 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 arkan.
Fullledim diyeceğim de mage vuruyor ya kanka. Ha, kestim beni evet bebeğim. Ha, Kotsero.
Ortadan çıkarsana bizim Memo. Oraya gidip gidip durma amına.
Kotsero.
Bir tane yapalım hadi.
5 tur altıma aldım. Bizimkiler bu Fireland zana baksana. Gitmişler şeyden amına. Apollon hazır vur. Vur. Oğlum adam kür aldı mı? Şuna vurdum. Öldü. Meli atladı bana amına koyayım. Sizi sikeyim oynayacağınız oyun. Ya şu bir gelin de düzgün oynayalım.
Senin yüzünden amına koyayım. Milletle kapışmaktan millete şey vermiyorsun ki.
Yo ben milletten kapışmıyorum şu anda.
Millete sövmekten partini unuttun amına koyayım.
Ha bunu tut. Argent hazır. Oyna. Ölecek oyna. Dön şimdi soluna.
Müzik oraya bak bir de Nazi almış. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Abuna vur, abuna vur, abuna vur, abuna vur, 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 vur.
Ya.
Vur şuna. Ha bunu kesemezseniz boş çar amına koyayım. Bak kaç tane okçu sıkaya amına koyayım.
Ben sıkmaya.
Sikeyim oynayacağınız oyunu.
Solda, sağda Apollon var, Apollon var.
Yürü ona doğru. Bir anda Mage hazır. Vur şimdi. DBS var.
Ya oğlum sen bir siktir git bakayım köyüne. Amına.
Beni tut, beni tut, beni tut.
Amına koydum. Geri gel. Geri gel. Dağıl. Dağıl, en önden gelen mageyi tuttun mu? Birlediğim. Yürü şimdi onlara doğru.
Tutamadım, döndüler çünkü.
Yürü onlara. Uzaktan uzaktan. En arkada kim kaldıysa şu kaldı.
O mu kaldı? En önde o amına koyayım.
Dönbas yapacaklar.
Bak bak bak, parti başkanlarına bak, parti başkanlarına bak.
Yapıştır. Şim. Kal aldı, çık. Çık.
Kestim ki, kestim ki. Ha ha ha.
<laughs> Kalbim yaralı. Toru da yedik. En önden gelen hazır, vur. Vur şuna. Vur 45 ataya bak vur. Vur parazitli o. <laughs> Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bir yeste hazır. Çek parazit. Süperi var. Vur vur vur. Bir yeste vur. Bir yeste vur. Bir yeste vur. Bir yeste vur. Öldü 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 öldü.
Öldü.
<laughs> Çık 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 çık. Geri çık geri çık geri çık. Bekle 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 bekle. Yaklaş, hafif yaklaş. En arkadan birini al. Birliği al. Birliği al. Bekle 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 bekle. Gel dönbas yapamıyorum.
Nereye gitti lan bunlar?
Arkana kal alırlar ha. Amına koyayım sikerler dünyamızı. <laughs> Gel gel sağlı gel.
Ah.
Oh. Oh. En güzel.
Bura ondan değil bura.
Kanka ya nefes diyecek.
Logos değil o amına koyayım.
<laughs>
Sağdan gelen tuttun mu Magi? Hazır. Vur. Vur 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 vur. Kal aldı. Vur vur vur. Vur. Aldım onu. Kes.
Ananı sikeyim, ölmedi lan.
Minör tut lan bana. Minör tut. Tekliyorlar. Minör tut. Bir daha bastım onu. En önden geleni al bakayım Z'ye. Al şunu Z'ye. Şuna vuracağız, tamam mı? Brian 2K var ya bak hazır. Bekle. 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 Hazır. En önden gelen Rob. Hazır. Şimdi. Vur. Vur 80 süperi var. Zınk. Vur bir tane daha lan. La sikeyim belanızı, öldünüz amına koyayım. <laughs> Kesemediniz adamı da amına koyayım. Hatta onun ortaya gel.
Ya bunlar bilmiyor hocam.
Gel sola. Nazdorovyalar gel. Nazdorova'ya tut hazır. Şimdi. Vur. DB'si var. Toğun. Koş Violet hazır. Şimdi vur. DB'li Malisti. 10 kas yok. DB'li Malisti vur. Vur Malisti. Torlu kafası.
Sablıyı sabalım.
Sablo.
Kürüm.
Atağını da aldım onun. İçine gelemeyecek, gelemeyecek. Şimdi DB'si var. Vur. Vur DB'li o. Vur. Vur Malisli vur. Vur atağını da.
Aldım M20'sini, attım M20'sini.
Atağını da aldım. Hazır. Vur onu vur bırakma. Vur. Vur şimdi.
Ama beni kesecek değil mi?
Aldım onu.
Aldım itemlarını.
Cehennem köpeği de geldi içine. Sablı. Bize vuruyorlar amına koyayım. Tohum at. 960 attım. İso'da yan potmaz aldım onu.
Ya abi bana niye vuruyorsun? Oradaki adamlara vurmuyorsun.
<laughs> Oğlum sana niye vuruyorlar?
Ne yaptınız bugün bunlara amına koyayım ya?
<laughs> İsmail senin sarlan 3-5'e bir koymuşum onlara var ya. Üf ananı avradını sikeyim. Kaos. Gel buraya gel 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 buraya gel. Gel önü sablı gel. Yürü tut şu amına koyduğumun oğlunu. Sür bunlara sür sür sür.
Ya şu arkadaki pres kesmezsen bizi siktirir bu.
Hazır vur. Şimdi vur. Debeli malis. Asasın atağını aldım. Asasın atağı alık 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 alık. Devam et. Gel yürü şimdi. Yürü şu okçulara. Yürü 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 yürü. Yürü yürü durma yürü durma yürü durma. Bir anda soluna hazır varıyor. Kuryana. Şimdi. Vur debeli. Vur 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 bırakma onu vur. Vur Serkan'ı kes. Kes lan adamı. Hadi lan. Hadi lan bir tane daha. Ha. Gel burada duracağız. Gel yürü. Ha burada duralım bakayım gel. Kekli de Duzova'da avlarız. En arkadaki BP hazır. Ha bu ölüyor. Vur ona. Mageler torlu.
Soluma dikkat.
Mageler torlu. En arkada cehennem köpeği tut hazır. Bıraktım mage DBS var. Kes mageyi. O mageyi kes. Kes. Koş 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 koş. Aldım onu. Ben nasıl ölüyorum? Ananı sikeyim. Ben nasıl ölüyorum orada ya? Ben nasıl ölüyorum? Ben nasıl ölüyorum? Ölme geldim. Bir tık es yap geri gel. Alsana şu BP'yi de. Yürü. Yürü. Yürü vur. Vur Malisli. Kes o BP'yi. Çık geri şimdi orası sablı. Çık. Geliyor asaslar. Çık çık çık. Durma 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 durma. Durma durma durma. Aldım onu tavuğuna.
Aa canı siktirir.
Tam parti olsak burada var ya çok güzel olur da. Bekle hazır çıkıyoruz. Bekle. Hazır tormentli. Çık. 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 Çık arkan sablı çık. Çık çık rahat ol. Rahat ol. Çık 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 durma. Çık. Hemen al Z'ye. Violet de hazır. Vur. Süperi var.
Kör ol.
Malis de var. Sabattı. Bana doğru kaç. Bana doğru gel. Aldım onu. Bana doğru gel. Bana doğru gel bebeğim. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Azop durma. Azop durma. Azop tek. Dexter içinde kaldı. Gel bu tarafa.
Elini kırdım.
Gel buraya. Gel buraya. Aldım onu. Ahmet bu tarafa doğru gel. Ahmet tek. Aldım gel. Siktir. 3 kişi vurdular ona. Bekle çıkacağız sikeceğiz analarını. Gel buraya. Buğra hadi gel.
Direkt BP'ye. Bak ben çıkıyorum tamam mı? Bekle vursun vur.
Aldım kür sana.
Vursun sıkıntı yok. Çık bekle. Ölme amına koyayım. Nereye kaçıyorsun Buğra? Ha. Bekle hazır. Çık kanka. Çık sablı. Çık otur 3-5'e. Fulledim. Yok. Yemiyorsunuz amına koyayım. Belt taktığınız yok ya amına koyayım ha. Üçünüz de demi.
Ben de olsa ne olur amına koyayım bel kanka. Orada duramazsın. Çık oradan ya amına koyayım.
Niye?
İki tane asas bir tane BP vuruyor amına koyayım.
La oğlum vursun sabah ben öne ben geçmem lazım. Beni ayıklaman lazım bak.
Vurmuyor ki adamlar sana kanka.
Bana mı vurmuyor? Adam bana vuruyor ha.
Sana vuruyor. Dönüp bize dönüyor amına koyayım biz çıkar çıkmaz.
Ha bana vuruyorlar şimdi. Bekle.
Biz yokuz çünkü orada.
Bekle. Bak çıkıyorum bu tarafa doğru arkadan saracaksın tamam mı? Gel. Sar arkadan.
Allah'ım sen kimsin amına koyayım?
Sar arkadan. Sabattım oraya.
Yokuz orada yokuz. Yalandan oynama orada.
Ya nereye gittiniz amına koyayım?
Ortadayım.
Oynamayacaksınız benimle beraber kanka. Gideyim ben de. Takılayım buraya.
Kardeşim ben orada iki tane asas bir tane BP NPT olamam. Anladın mı? Oynatma orada amına koyayım.
Neyini nepeti olacaksın? Tutsan adam uzaktan. Tam çık uzağa.
Lan vuramıyorum vuramıyorum. Bu tarafa gelmeden tüm adamı vuramıyorum.
Aa vur. Aa şimdi vur. Uzaktasın amına koyayım.
Ya adamın canı inmiyor Memo. Amına kodumun adamının canı inmiyor. Al vuruyorum al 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 al.
E senin de inmiyor kanka, tutuyorum seni. Çık oradan.
Bu yavşaklar da bize vuruyor amına koyayım.
E vuracak tabii burası. Sesi kanka herkes birbirine vuruyor.
Bir herkes birbirine vurmuyor. Bak adam gelip bize vurup içeri kaçıyor amına koyayım.
Aldım sana tek. Ha kesemiyorlar bak. Bu kadar bas bekle. Aynı anda çıkacağız. Kör bas. Kör bas çıkıyoruz. Çık. Çık sablı. Çık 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 çık. Durma çık. Çık arkandan gelen tutacağım. Bekle. Bekle şimdi dön arkana. Dön şu magiyi hemen kes. Süperi var. Kes şu magiyi çıkarma. Tamam dön Z bas şuna. Cehennem köpeği.
Evet pot al.
Çık geri bak. Çık geri. Durma çık bak. Sana sürecek. Çık. Çık gelsin. Tut tantanayı. Ha, sürsün. Sür Ice'lerin oyna çık. Çık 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 çık. Yankee tut hazır. Şimdi vur kanka. DB'li malisti vur. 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 Çık geri şimdi. Çık. Bak çık kanka. Ölmedi çık. Çık durma.
Oraya doğru kaçmayın. Orası dar orası. Çıkmayın oraya.
Sablı. Tamam yediler sablı.
Önünüze bakın önünüze.
At ton şimdi. At ton deme içemeden at ton. Aldım yonka tohumuna. Ha bitti. Bu kadar basit. Gel. Gel sağlı. Gel en sağ. Ölme oğlum, kill verme amına koyayım.
Ya kardeşim öyle bir yerde ölme diyorsun ki 3 tane hayvan gibi çar beni bekliyor. Bana diyorsun ki çık dışarı. Üçü de bana vuruyor.
Tut şunu birli parazitli.
Sonra diyorsun ki ölme.
Tut önündeki malisli abi. A'den. Oyna ona. Torlu orası. Bitti. Aa, Aden'i kes. Kes Aden'i bırakma. Tut onu. Tut. Bahçır hazır. Şimdi. Tohum.
Evet.
Tut şeyi. Şunu.
Bırakma. Kanka okçusun amına koyayım. Yanına sokmadan kesebilirsin. Bakkalı tut hazır. Vur şimdi. Kal alacak. Çık. Bakkal meleğiyle oynuyor. Çık geri. Durma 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 durma. Bir anda Serkan hazır.
Serkan'a yaklaşmayın.
80'lerini. 80'lerinle bak bekle. Bir dakika kanka at. Şimdi vur. Vur DB'li Malisli vur. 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 Vur öldü. Bitti bu kadar. Torlu orası. Şimdi oyna bakkallara. Vatlar oyna. Tut bakkalı hazır. Kim attı bana parazit? Bakkalı kes. Çık geri bak gel. Gel asas geliyor bak çık. Arkana sab attım. Sablı.
O da bize sabat.
Bana bir kür oynasana. Bana bir kür at. Kür at tekleteceğim. Kür at.
Attım.
Hazır Nazdorovya. İçinde Violet de hazır. Bendeler. Ben bir yon çevirdim.
Kırdım elini. Violet'ini.
Aga tek başına kesiyor ki beni amına koydum onu.
İşte ondan bahsediyorum amına koyayım kardeşim.
Nasıl ki? Çok geç geliyor kürümde ama tutamıyorum ki kendimi.
Kankam çok vuruyor adam.
Ne?
User entered your channel.
Demek de yemiyor.
Ya o zaman
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
kanka şimdi kabahat bende mi amına koyayım?
Seninle alakası yok. Orada oynatma diyorum sana. Adamlarla dip dibe oynatıyorsun bizi.
Ya nerede oynatayım oğlum? Nerede oynatayım?
Açıkta oynat abi.
Tamam al kardeşim partiyi.
Açıkta oynat.
Oynat ben DB atarım.
Ya
Benim için hiç problem yok. Ha.
sikerim partini de amına koyayım. Siktir git.
Ya moruk nerede oynatayım? Sağdan gidiyorsun bir parti Albatros var.
Seninle mi uğraşacağım?
Soldan gidiyorsun bir parti farklı adam var. 3 tane adamı 5 kişi kesemiyoruz. Daha ne yapayım ben size? Yanlışsa Ahmet yanlışsın deyin bana. Adamlardan tek yiyoruz amına koyayım ya. Tek. Bildiğin tek yiyoruz. Buna benim suçum mu var amına koyayım? Adam fullemiş çarını tek atıyor moruk. Adama DB malis atıyoruz. Adam düşmüyor. Bu benim kabahatim değil ki.